Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir LoL videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu bölümde sizler için üst koridorda Nasus oynuyor olacağım. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Şurada Doran yüzüğü başlangıcı yapıyoruz. Çift can iksirimizi alıyoruz ve bu şekilde koridorumuza ilerliyoruz. Temel sebebi koridorda daha uzun süre kalabilmek, E yeteneğimize rakibimize maksimum hasar çıkartabilmek ve mana problemi çekmemek arkadaşlar. Temel sebebi bu aslına bakarsanız. Sizler bu noktada musibet iksiri, Doran kalkanı vesaire başlangıçlar yapabilirsiniz. Özgürsünüz. Ama dediğim gibi koridorda uzun süre kalmak istiyorsanız, E yeteneğinizi kullandığınızda rakibin de canını sıkabilmek istiyorsanız bu başlangıç en ideali. Karaktere e, bu noktada dizginsiz büyü kitabı ile birlikte giriliyor. Bununla birlikte oynanılıyor. Tabi yenilmez ve hortlağın pençesi ürünleri de tercih ediliyor. Bunları da hatırlatmamda fayda var. Ama biz dediğim gibi dizginsiz büyü kitabı ile oynayacağız. Çünkü siperlerimizi değiştirmeye ihtiyacımız olacak ilerleyen dakikalarda. Keza karşıda bizim en büyük counterlarımızdan birisi olan Vayne var. Full A D bir kompozisyon yarattıkları için bu oyun bazında full armor'a dayalı bir build yapacağım. Bu benim çok işime gelecek. Allah'tan bizim takımda Brand gibi bir faktör var ki bir yetenek gücü hasarımız olacak. Yoksa yetersiz de kalabilirdik. Tank şampiyonları da çok fazla değil. Tam istediğimiz bir kompozisyon. Bakalım bir hata yapmazsak çok rahat kazanıyoruz. Şimdi Irelia matchup'ında koridoru çok fazla ittirmek istemiyoruz. Fakat şuradaki minyonu alabilmek adına ilk bir vuruşumu yaptım. X'imizi alarak ufaktan bir başladık bakalım. Güzel. Saygı duyacağız. Irelia itecek. Kesinlikle ama kesinlikle Irelia ile takasa girmeyeceğim arkadaşlar. Temel koşulumuz koridorun itilmesi ve stack kasabilmek. Karakter stack kastıktan sonra açılıyor. E, hatta şöyle bir şey daha söyleyeyim. Şu an S T R'de Nasus hala geri düşmedi. Çünkü kullandığı core eşyalar çok çok buff'lı durumda. Biz de bunlardan faydalanmak istiyoruz. Ve Irelia'nın gücüne saygı duyuyoruz. Kendisi de Doran kılıcıyla başlamış. Bu noktada takasa girecek olursak e, can barını doldurabilmek istiyor demek ki.
Üç ortamlar. Üç ortamlar.
Bir minyon dalgası kadar bir üstünlüğü var. Kapatılmayacak bir şey değil. Dediğim gibi benim olayım kesinlikle ama kesinlikle Irelia ile takasa girmek değil. Ee, mümkün mertebe fazlasıyla stack kasabilmek. Bunun için uğraşıyorum. Ah. O minyonun şeyini nasıl kaçırdım ben ya? E yeteneğiyle verdiğimiz hasar gerçekten üst düzeylere çıkıyor. Ah. Bak bu minyonları kaçırmamamız gerekiyordu işte. Bunlar bizim her şeyimizde. Hoş değil. Bunlar ileride bize stack olarak geri dönüyor biliyorsunuz ki.
Burada aslında W'larımı çok da sık kullanmama gerek yok ya.
Ulaşmak için karanlıkta yol.
Ah, burada adam var. Bizimki kesebilir diye tahmin ediyorum. Güzel, bunu da kesersin. Ah, yetmedi. Tamam, kesti. Aa, Q'su dönmedi adamın. Anlık. Neyse, sıkıntı yok. Şurada pırıltı başlangıcımızı yapabiliyoruz. Bu benim için önemli bir başlangıçtı. Bizimki öldü muhtemelen. Bir de İrelia'ya gitti. Oh, o da güzelmiş. Şuraya da hiç teleport atmanın bir lüzumu kalmadı. Yani orada tre-, hani takası çok daha dikkatli yönetebilirdim. Ah, pardon, bu adamın sadece sıçrası gitti. Teleportu duruyor da. Yani bedavadan bu adamın güçlenmesini sağlamış olduk. Hoşuma gitmeyen bir senaryo maalesef. Yani lüzumsuz güçlendi bu adam. Şimdi iki kilo olduğu için çok rahat hareket edecek. Üzerinde çift güçlendirmesi var. Bu pozisyonu dediğim gibi istediğimiz gibi yönetemedik. Sağlık olsun, ilerleyen dakikaları oynamaya çalışacağım. yirmi yedi stack'imiz var şu an. Çok yetersiz. Irelia burası için teleport atmayacaktır diye düşünüyorum. Hala kullanmadığına dair de ping atalım da.
Ruhum bir yılan.
Farmda da üstün bir de şu an. Hoş değil yani, anlık. Neyse. Ama toparlarız.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük yok.
Şaka yapıyorsun. Çift güçlendirme ile geldi. Üzerine can çalma parçalarını da almış. Sıkıntı yani şimdi bu adam. Hayatta mücadele edilmez. Ki zaten bu adamla erken oyunda takas aramıyorduk. Bakar mısınız güce? Sadece birkaç defa vurdu adam bize. Ve altı level şu an.
Dediğin sönmüş yıldızlar.
Güzel. Allah'tan böyle bir hata yaptı. Biz de Allah'tan o sırada altı level olduk. Benim için en güzel senaryo bu. Yani stack'li bir şekilde alabilseydim tabii ki daha tatlı olurdu ama sorun yok. Gene de biz oradan skorumuzu çıkarttık. O Warwick bir tık sıkıntı bir yerde yakalandı. Warwick sürekli böyle bir şeyler alacağım derken gidiyor orada. Üzülüyorum. Bu arada dediğim gibi ilah sindiren build'i yapıyoruz. Karakter için en güzel ve en ideal bu. E, farklı build yapmanızı önermiyorum sizlere açıkçası. Dediğim gibi en çok tercih edilen build'i bu olduğu için ben de sizlere bu build ile gösteriyorum arkadaş. E geleceğim.
Gelme vakti.
Resetlenip gelebilirim. bin üç yüz gold'umuz var. Farmda hala gerideyiz ama seksen dört C S olduk. Bu adam burayı hızlıca itmek istiyor. Şuradan şunu değiştirip tutuşturdu alabilirim. Ya da kalalım.
Ruhun ölçülüp biçilecek.
Oy, sıkıntı.
Hayatın ötesine
Çok fazla vuruyor. Yani haddinden fazla vuruyor gerçekten.
hayat bir döngünün parçası. Ise son.
Güzel. Tutuşturla da en azından skoru garantilemiş olduk. Burada stackleri bana bırakması lazım. Skorun kendisini alabilir. Hiç sorun değil. Ama stackler bize kalsın. Kamyon minyon içinde Q yeteneğim dönerse ki dönüyor. Manamız da yetiyor. Güzel. yüz stack olduk. Dakika dokuz. Dakika dokuza girerken bu stack'in bu kadar fazla olması da önemli. Irelia şu an tabii dediğim gibi saldırı hızı falan çok fazla olduğu için rahat rahat e, bizi poklayabiliyor. Bu noktada avantajlı durumda. Teleportunu da şimdi kullandı. Koridoru yine dediğim gibi hızlı itmeye çalışacaktır.
Sonsuzluğa ulaşmak senin haddin değil.
Güzel. İstediğim şekilde şu an. Sadece farmda üstün ama kapatılır. Yone burada öldü yüksek ihtimalle. Şu arkadaşımızı alalım. Bekleme süresinde azalma çizmemizi erkenden tamamlıyoruz. Lane'ime hızlı bir şekilde teleportumu atacağım. Üzerine alabileceğim alternatif bir şey yok. Bu şekilde kalmak en sağlıklısı.
Yıkılmasında bir hikmet var.
Güzel. Şu an e, gördüğünüz gibi yüzde yirmi sekiz bekleme süremizde azalmamız var. Ki bunun daha da azalmasını istiyoruz. E, sık sık Q'muzu kullanabilmek adına. Q yeteneğinin bekleme süresinin düşmesi bu karakter için çok önemli arkadaşlar. Ki dediğim gibi bir stack toplayabilelim. Kaçtın şu an İrelia'cığım. Artık bizimle o kadar kolay takasa giremez. Çünkü benim stack'im çok fazla. Güzel. yüz seksen stack'iz şu an. Bakalım bu oyun bir tık bana bakacak gibi duruyor.
Korkan yoksul, bir çorban
Q'ma da bastım ha o kadar. İstediğim şey her minyon için Q'mun dönecek kadar kısalması. Ee, bu sayede kısa sürede dediğim gibi çok fazla stack'e ulaşıyorsunuz. Ve bir anda çok fazla güçleniyorsunuz. Farmda da yakaladık sayılır bu adamı. Bot lane'imiz iyi durumda. Maşallah diyelim. Biliyorsunuz bizim maşallah dediğimiz çok uzun süre yaşamıyor. <laughs> Ama umuyorum onlar yaşarlar. Şimdi şuradan ilah sindirenin bu parçasını da tamamlayalım. Bir bekleme süresinde azalma daha aldık. Üzerine dediğim gibi benim bu oyun bazında mutlaka armorumu arttırmam gerekiyor. Bir de üzerime bir armor çektim. seksen sekiz armor bizim için kafi. Ninja Tabi'ye gitmedim. Dediğim gibi bekleme süresinde azalma gerekiyor. Evet, bot lane'e de maşallah dediğim için onlar da bir tur öldüler tabi. Ölmeleri gerekiyordu. İlah sindiren bir bitseydi.
Çağların içinde.
Hmm, alameti de aldılar.
Ruhum kirli.
Güzel. Her Q'muzla ufak ufak dönüyor. yüzde otuz iki bekleme süresinde azalma. Irelia orta koridora gitmiş durumda. Biz buradaki minyonları temizleyeceğiz. Benim burada rahatça kasılmama izin veriyorlar. Çok güzel. Ama şu an yeterince tank değilim. Zed bana doğru geliyor bu arada. Onu da gördüm.
Nehirden dönmedi.
Onları bekliyor.
Bir de bir yürüyeceğiz bakalım. Bir aksiyon çıkmayacak. Oy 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 oy. Burada bir fight var.
Lerin bitmeye
Oraya koşarım ama top lane'de push'u tamamıyla rakibe kaptırırız. Neyse bir koşalım. Okey. Bak burada bu adam.
bir nefeste değişir.
Zed'in tabi burayı da itmesine izin verdik. Rahat rahat oradaki bütün minyon dalgasını bütün kuleye vurabildi. Efendim canım benim. Beni ping diyorsun da o öldün sen.
İşte nihayet
Çok iyi.
hiçbir şey kalmayacak.
Şu an ben dediğim gibi güçleniyorum. iki yüz altmış stack on dört dakika çok iyi. Kai'Sa'mız da iyi durumda. Şurayı bir tık daha hızlı pushlayalım. Aferin sana Zed'cim. Ya beni o kadar küçümsüyorlar ki şu an bu benim çok hoşuma gidiyor. Ee, rahat bir şekilde çok güçleniyorum. üç yüz stack olduk. Dakika on beşe gelirken e, iki x diye gitmemiz gerekiyordu dakikaya oranla sanıyorum. Tam yanlış hatırlamıyorsam daha da fazla olabilir. Şimdi donmuş şuraya başlayacağız. Bu da yine bizim için temel core eşyalardan birisi. Özellikle Vayne'e karşı çok etkili olmamızı sağlayacak eşyalardan birisi. Orta koridora ben gideceğim. Burada bir savaş çıkacak. Kuleyi aldılar. Bir an çok alakasız yerden dolaştı. Gereksiz de bir ulti gibi geldi bana. Güzel. Çok iyi. O Zed de buraya dönemeyecektir diye tahmin ediyorum.
Şırınama
Şu bıraktığımız hasara bakar mısınız ya Zed'e? Dive girerim. Sadece mana konusunda endişeliyim.
geçmiş
Gördüğünüz gibi çok rahat. Kağıt keser gibi rakip keseceğiz. Şuraya bir totemi bırakayım. Ben dediğim gibi çok güçlüyüm. Daha da güçlenmeye devam edeceğim. Geçen her dakika bizim için kârdır. Ee, üç yüz elli stack yapmayı başardık. Ama minyonlardan uzak kalmamam gerekiyor. Her ne olursa olsun. Şu kuleyi alabilirsek çok tatlı olur. Yone ile birlikte. Gel gel sen de buna vuralım. Adam vurmak istemedi ya, garip. Stack istiyorum. Daha çok stack. Bizimkiler bir ejder kaybettiler ama olsun. Tekrardan base'ime gideceğim. Zed burayı zaten hızlı bir şekilde itiyor. Aslında arkasında minyon dalgası var. Base'e gitmesem ve Zed'i kessem fena olmaz. Spellleri değiştirmeyelim. Zed gelecek mi buraya? Aa yok, gelmedi.
sönmüş yıldıza
Dediğim gibi karşıda tank bir şampiyon da olmadığı için ben çok rahat e, rakibi eritebileceğim. Bana doğru geliyorlar sanıyorum. Çok fazla ping atıldı kafamıza. Ben haritaya bakmadım o sırada tabii. Tamamdır. Çıkmayı başardık pozisyondan. Gold'umuz da var. Hadi güçlenelim. Devam. on iki skor katkım var şu an. yirmi bir skorda. İyi. Bu parçayı aldık. Üzerine çivili zırha başlayacağım. Çivili zırhla birlikte dediğim gibi tanklığımız iyice bir artacak. Nasus'umuz artık daha da bir Nasus olmaya başlayacak. Oyu çok güzel. Ya yok artık ya. Cidden yok artık ya. Gerçekten yok artık ya. Keşke direkt sıçrayı gömseydim adamın kafası. Neyse. Allah'tan dizginsiz büyü kitabıyla oynuyoruz da siperler çok koymuyor.
ötesine yolcu.
Kule de bin kere döndü ha aradan bize.
Ben şu aradaki adamların kuşlarına da bir çökeyim. Biliyorsunuz bunların her biri stack olarak sayılıyor. Bizimkiler orada bir tık ölüyorlar mı? Bana mı öyle geliyor? Bana öyle gelmiyormuş. Ölüyorlarmış cidden. Ah. Bu da acaba vision'ları var mı bu adamların? Gelmediler.
Sonsuzluğa ulaşmak senin haddin.
Botta bir kalabalık var. Belki o ikiliyi keseriz. Ultim de var. Bitkinliğim de var. Hecarim burada olabilir. Bam. Spell harcamaktan korkmayın ya. Güzel. beş yüz olduk sayılır. Helalsin. Çok da güzel kaynak ayırdılar bize sağ olsunlar. Benim hala niyetim stack bu arada. Çok güzel. Teleportum var. Bu pozisyona teleportumla devam ederim. Yine herhangi bir sorun yok bizim için. Şuradan çivili zırhımızı tamamlayalım. Karşının full A D kompozisyon yapması bizim için burada çok büyük avantaj oldu. Ondan besleniyorum ben de. Ondan güçleniyorum. Top'ta minyon dalgası varmış. Bunu itebilirim. Bot lane'den zaten herhangi bir şekilde bir şey alabileceğimizi düşünmüyorum. E, teleport atmalık bir durum olursa teleportumuzu atarız. Erken oyunda ölmemiş olmamız, e, birazcık daha hani e, laning'i iyi geçirmiş olmamız bize çok büyük avantaj sağladı. Dediğim gibi Nasus'un zamana ihtiyacı var. O zamanı ona sunarsanız istediğinizi veriyor. Şu an bekleme süremiz yüzde kırk dört oldu. Çok iyi. Hem rotasyonumu yaptım, hem stack'imi kastım. Ya istediğim gibi güçlendim aslında.
Zaman bazı ruhların kaderinden.
Çok iyi.
İşte.
Şuraya teleportu biz ne olur ne olmaz atalım. Daha var mı daha? altı yüz stacklere gidiyoruz. Şöyle bir ghost'umuzu basalım. Buraya yetişmemiz lazım. Adamın etrafında yürüdüm sadece. Başka hiçbir şey yapmadım. Dedim ki Q'mu ölür. Q'mu ölmedi. Üzerine bir daha vurmamız gerekiyormuş. Nasus'un neden S T R'da olduğunu bir kere de anlamışsınızdır. Ee, karşıda kitle kontrolü olmayan kompozisyonlar varsa gerçekten bitirici yani karakter. Hiçbir şey yapamıyorlar Nasus'a karşı. E benle birlikte vursalar da çok rahat bunu alırdık. Aa, adam ölmedi. Güzel. Hoho, E M öldü. G G. altı yüz stack'le oyunumuzu tamamladık arkadaşlar. yirmi dört dakikada gayet güzel, tertemizinden güçlenmiş olduk. Bizim için büyük kârdır. Rakip de zaten sur verdi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.